Kıymetli basın mensubu abimiz. Pazaryeri sporumuz ilk etapta biraz bocaladık ama bayağı toparladık. Sizlerden memnunuz. İnşallah daha iyi seviyelere geleceğiz.
İnşallah.
Hocamız dedi ki şampiyonluk için bugün bir saat öncesinden bir konuşalım. Başkanım şampiyonluk istiyor musun dedi. Dedim valla galiba öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şeyde hevesimiz olmaz gibilerinden düşündük ama iyi olduğunuzu biliyoruz. Ben bütün maçlarınıza gelemiyorum. Takip ediyorum. Ben maça katılan yönetim kurulu üyelerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eskilerden de Mehmet Yetimler hocamız var. Bütün katılan herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah Pazaryeri sporumuz sizlerin de sayesinde, azminizle, çalışkanlığınızla daha iyi seviyelere gelecek. Pazaryeri spor demek sadece spor anlamında değil, her türlü Pazaryeri gencini temsil etmek demek. Onun için sizlerden en güzel şekilde ilçemizi temsil etmenizi zaten güzel bir şekilde temsil ediyorsunuz. Bundan sonra da daha gayretli bir şekilde temsil etmenizi isteriz. Burada en büyük teşekkürü Mustafa Nemli abimiz hak ediyor. Gerçekten uzun yıllardır Pazaryeri Spor'a verdiği emek hiçbir şekilde göz ardı edilemez. Ben sizlerin huzurunuzda Mustafa abimize teşekkür edeceğim. Onun dışında uzun yoldan gelip hafta arası gelen, evet, <laughs> uzun yoldan gelip çok büyük meblağlar istemeden sadece küçük yemek ve yatak ücreti karşılığında <laughs> diyelim, çünkü hepimiz biliyoruz ekonomik şeylerimizi.
Bu son bir ayda gidip geldim.
Bize hocalık yapan, sizlere teknik direktörlük yapan İsmail hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Gençlik Spor İlçe Müdürümüz de aramıza geldi. Ona da hoş geldiniz diyoruz. Müdürüm buyurun. Hoş geldiniz.
Bir de başkanım biz bir geldik, ayrılmış kart yok, benim cebimden kartımda değil.
Ama geçen sene çok kırmızı kart gördüm. Aramızda Pazaryeri Futbol Okulu'nun güzel gençleri de var.
Başkanım onlar oynuyorlar.
Evet, yok onu biliyorum. Biliyorum. Aramızda olmaları da çok güzel.
Yani bu sene her maçta oynadılar onlar.
Evet, biliyorum hocam. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Futbol okulunun bugün ne kadar önemli olduğunu gördük. Alttan oyuncu yetiştiriyoruz ve Pazaryeri Spor'a oyuncu kattık. Önceki dönemde oynayan arkadaşlarımız da buradalar. Sporcularımız da buradalar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Benden istedikleriniz ne varsa zaten hep birlikte el birliğiyle yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Hepinize afiyet olsun.
Pazaryeri'nin gelmiş geçmiş en iyi topçusu yanımda yani.
Evet, doğru söylüyorsun, aynen. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar hoş geldiniz, afiyet olsun. Futbol dostluk, kardeşlik, arkadaşlık demektir. Sadece pazar yerinde değil, bütün her yerde arkadaşlarınız olacak, dostlarınız olacak.
Evet.
Sahada centilmen olmak çok güzel. Hırs da çok güzel. Biz biraz daha fazla hırslı olduğumuz için çok atıldık maçlardan. Şimdi bir de böyle çok değerli İsmail Hoca gibi değerli bir antrenör abiniz var. Mustafa sağ olsun kulübün can damarlarından birisi. Belediye başkanımız her şeyle ilgileniyor.
Yani bizim zamanımıza baktığımızda çok çok iyi bir şartlarda sporculuk yapıyorsunuz. Ben bu seneki kadroyu, gençleri tebrik ediyorum. Çok başarılılar. Şampiyonluk neden olmasın bu takımla? Ben onlara başarılar diliyorum. Hatta ben
Elhamdülillahillezî at'amena ve sekana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulullah. Daimi devlet, nasibi cennet, haneye bereket. Ölenlere rahmet, kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tenkus nimeten kesireten bi hürmeten lillahi. Fatiha.
Allahümme salli.
Emre hoş geldiniz. Şaşırtma eski
Evet.
Emre hoş geldin bir dakika.